Geçen yıldan kalan barbunya. Taşını mayısını toprağına ayıkladım.
Ulan ağzımı yaktım oğlum ya. Et diye aldım ağzıma, o da barbunya yemiş ya.
Etin kilosu kaç para? Ekmek on iki lira oldu. Senin haberin var mı?
Olsun, ne yapalım oğlum, kilo olduysa.
Yemeyeceğiz artık, bilgin olsun.
Yani ekmek almamışsın zaten.
Yemeyeceğiz. Yok, yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Ne yiyeceğiz?
Bulgur pilavı karbonhidrat zaten. Diyetine faydalı olur.
Ya sen benim ekmek yiyip yemeyeceğime sen mi karar vereceksin ya? Ne yiyip ne yemeyeceğime sen mi karar vereceksin bu evde ya?
Salata var yersen.
Zeytinyağı dökmüşsündür ana sen.
Zeytinyağı nerede bulacaksın? Kaç para haberin var mı senin?
Ayçiçek yağı mı döktün?
Evet.
Yemem ben ya, yağlı salata yemem ben. Bana yağsız olacak.
Tamam, ben de yemem.
Limon sirke.
Tamam, turşu o zaman sen.
Ak çocuk, benim asabımı bozma. Onu yi bunu yi deyip durma. Ne yiyeceğimi sana sormayacağım ben.
Tamam, öyle olsun bağlım. Ben şu yemeği alayım da gideyim ya.
Ha? Nereye gidiyorsun?
Yemeği götüreyim.
Yeter lan, ben açlıktan öleceğim.
Öyle olsun bağlım.
Ne getir?
Yok bir daha yemek falan.